Yeni videoda buna basmıştık, Minyon Prenses'e e, leveli yükselsin diye. Hemen kitabımıza basıp yükseltmeyi tamamlamış olduk. Diğer şeyleri yükseltmemiz için bu şeyin levelini arttırmamız lazım gibi duruyor. Şimdi bizim elimizde bin iki yüz şey biriktirmiştim. Buradaki şöyle diğer afili şeylerden alsam mı diye düşünüyordum. Şunlardan. Ama sanırım bu yeni yükseltmeleri harcayacağım gibi duruyor. Bastım buna. Bir de şu yeni şeyleri bir kullanarak bir saldırı yapalım en iyisi. Bir görelim ne oluyor ne bitiyor diye. Yeni hero'yu da görelim. Şöyle bir bodozlama gireyim onlara. Hem de şu yeni hero'muza bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl saldırıyor. Şöyle şurada var. Tek tek uzaktan vuruyor bizim dede gibi iş yapıyor. Daha sekizini arttırmadım şeyin. Yeni hero'muzu. Arkada o şey de var. Onların da savunma kalesi gibi o zımbırtı var. Şimdi skill'imi hızlandıracağım. Bastım. Sanırım oraya komple bir dondurdu, yavaşlattı gibi bir şey yaptı herhalde. Şöyle bir dondurma etkisi. Şunu da düzenleyelim. Neyse ben klasik özelliklerimi bir artık futbol topunu atalım. Şöyle bir darma duman etsin her yere. Operasyon falan. Güzel bir saldırı oldu hızlıca. Şunu bir de ben kenarda basayım. Hızlı hızlı yükselmeye devam etsin bu. Başka neyi yükseltebilirim? Şu hero, ya bu ekstra şey olması kötü oldu ya. Burada normalde basıp devam edebiliyorduk da. Şunu mu bassam? Yoksa daha böyle önemli basabileceğim. Yeni seken top şu. Şunu bastım ya beş bin. Şeyle olmuyor muydu acaba? Aldım yükseltmeli. İlk defa yapıyorum diye herhalde yemedi de. Bakalım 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 seken top diyor.
Onu da yapabilirim. Denemek isterdim ama güncellemeye hazırlıksız girdik gibi bir şey oldu. Daha biraz para yapmam lazım. İnşaatçılar boş durmasın. Ben bir saldırı daha yapayım. Para kasayım ki oradan hızlıca bir operasyon çekelim olmadı. Şöyle altını bol. Buraya saldırı. O yeni şeyleri buraya eklemişler. Deneme, deneme amaçlı da atıyorum. Elektrik atıyor sana. Yok, üst, üstteki koyduğum şey atıyor. Okey. Ben şuradan atayım o zaman. Şöyle bir auto saldırı yapıyor. Ben neye yaradığını anlamadım ya. Anlayan varsa bir yorum falan yazsın, bir aydınlatsın beni. Biz orada ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl vuruyoruz, neye yaradı. Daha taze taze sizle beraber deniyorum, bakıyorum. Ben de fazla bir şey bilmiyorum şu an, sizle beraber öğreniyorum. Bir şeyler yükseltmek için hızlıca paramızı arttıralım. Şu orta sakinleşince ortaya bitireceğim. Şimdi geliyorum. Mükemmel bir atlayış. Şimdi sen oraya doldurursan ben de bunu atarım. Sonra bizim futbol topunu gönderirim. Çok iyi ya. Onu herkese tavsiye ediyorum. Tertemiz ediyor etrafı. Şu an burası benim için okey. İstediğim parayı aldım. Alacağımı. Yüzdeyi de tamamladım aslında da. Çekebilirim böyle. Yani kupa kasma gibi bir derdim olmadığı için şu an isteğe başladık. Halihazırdaki şeyleri yükseltebiliyorum sanırım, değil mi? Daha halen bir milyon daha kasabilseydim çok güzel olacaktı. Savunma şeylerini yapardım.
Bir sürü iksir vesaire var da. Ha, şeye bakalım bize. Yeni bir şey geldi mi? Şu arkadaş geldi. Mızrakçı. Böyle uzaktan saldırıyor. Bizim bu top atan dayı gibi ya bu. Onun değişik versiyonu galiba. bin sekiz yüz canı varmış. yüz seksen vuruyormuş. Bizim taşı onun aynısını bu şey yapıyor ama bu altı yüze yüz yirmi altı. Barınma alanı altı bunun mesela. Bunun barınma alanı on altı. Yani yapar mısın? Can olarak iyi. Ama yani barınma alanını düşündüğümde taş atıcı, bu atıcılar daha iyi gibi sanki ama yine bunu da dener gö- görürüz diye tahmin ediyorum. Şurada böyle challenge'lık verdirtiyor mu bize onları? Yok, vermiyor. Ee, niye yükseltebilirim başka? Şöyle bir basayım da. Elim de bir gidiyor bir gitmiyor, onu, onu yapsam mı yapmasam mı diyorum ya. Şu mükemmel ya. Sizden önce baktım. Dur bir dakika. Bu da dokuz gün ama dokuz günlük bir şey. Uzun süreye mi kovalasam bunu mu kovalasam? Mükemmel bir şey. Canlandırma büyüsü. Ölecek mesela. Bir uçusun üstüne yüzde altmış canlı geri geliyor. Muhtemelen skill falan kullanamıyorsundur diye düşünüyorum ama yeniden doğduğunda yüzde altmış canlı güzel yani. Muhtemelen son seviye falan çıkarttığınız iksiri yüzde yetmiş yetmiş beşi görür diye düşünüyorum ama çok iyi. Tek hedef yok. Tetikleme alanı sekiz falan. Bundan olsun var ya, hero'larla ben şey çekerim olmadı. Hero'larla belki benim seviyem olmasa da bir alt seviye köyleri fulleme videosu bile çekilebilir. Hangisini yükseltsem o kadar hızlı yükseltmede kararsız kaldım ki. Mız-, mızrakçı o kadar da umurumda değil açıkçası. En pahalısı bu ya. Ver en pahalısını yükselt. Normal top. Ha, şu. Şekli güzel ama ya rengini beğendim. Şunu merak eden varsa sekiz milyona yük, yük, e, yükseliyor. Böyle yeni duvarlar geldi. Duvarlarımın çoğunu tamamlamıştım. Sadece az bir şey kalmıştı ama onda da böyle bir durum oldu. Boş durmasın. Hop, tıklayamadım. Bunu da yükseltelim. Bir sürü kitap var da hep beklettim o kitapları.
Her şeyin kitabı var elinde. Bir tane geçen videoda kullandım. Ne yapabiliriz acaba? Neydi kullansam o kadar kararsız kaldım ki şu hızlı yapıp tamamlama şeylerini ben hızlıca basayım. Yanında bunlar olsun. Her şeyin kitabını şunu da kullanmak istemiyorum ama aslında iksirleri iksirleri bir an önce yükseltmek için de şey yapabilirdim. Ya da şey, yarın şey güncellemesi gelecek. Araştırma iksiri e, alarak hızlıca yükseltebilirim burada diye düşünüyorum. Hmm, tıt tıt tıt. Aklıma bir şey geldi. Şu an böyle buradan canlı olup olmadıklarını görebiliyor muyum böyle? Vay, böyle envanterden şey gözüküyor. Sadece şu iki özelliği var. Bu neymiş ki? Atış hasarı diyor kırk beş. Yavaşlatma yirmi. Alan kadro yavaşlatma. Ya basayım yani, bir şey olmaz mesela. Ya, önemli mi? Başka bir şey alabilir miyiz bilmiyorum ama belli bir seviyeye kadar yükselteyim onları. Belli bir seviye dedim, fullledim anasını satayım. Belki şimdi böyle daha kuvvetli olur. Atış hasarı iki yüz beş alanlık vuruyor. Yavaşlatma süresi on sekiz saniye, yüzde elli yavaşlatıyor. Diğer özellik çağrılan birim iki. Görünmezlik bir saniye. Bu ne? Yandaş diye geçiyor. Dal kavuk gibi bir şey herhalde. Ama canları fena değilmiş. Hadi bunu da fulleyeyim. Araba çok zaten. Vay be, son şeye yetmedi mi? iki bin altı yüz. Yeter artık yani, değil mi? Bunu fulllerim ama ya. Ondan yana sıkıntı olmaz muhtemelen. Zaten her saldırı yaptığımda dolu olduğu için şey yapamıyordum burada. Kullanamıyordum. Sanırım on milyon iksirden aşağı bir şey olmayacak gibi duruyor. Şurada bombayı yükseltelim.
Bunu da görev verdik. Onu da hızlandırsın. Başka ne yapabilirim? Şöyle bir hareket yapabilirim ama sürekli buradan ayrılmak mesela tam bir dakika buradan saldırıyı çekeceğim. Ben bir dakika ya. Aa, kafam karıştı var ya. Yardımcı kulübü bir dakika. Bir hepsi birbirine girdi kafamda. Buradaki seçtiğim şeyler. Ha, buradan tıklayıp değiştiriyordum. Ben şunu yapmak istedim yok. Adapte olacağız da olmadı. Şimdi ganimet için saldırayım sağa sola diye şey yaptım da. Böyle hızlı hızlı değiştirip herhalde bir takım hareketler yaparak para kazanacağız gibi gözüküyor. Şuradaki altınlar fena değil. Stoklar dolu galiba. Aradım lezzet. Bunu şuraya koysam etrafı bitiririm. Bunu burada yaptım, bunu burada yaptım. Bak bu bedavaya buradan P K'larla zaten şeyleri toplar toplayabildiği kadar. Şuradakiler çok boşa kaldı ya. Ee, mesela o daha deminki hero'ları kaldırma şey olsa bir koysam buraya var ya öf. Barbar'ı bir daha kaldırıp bir daha temizlediğimi düşünsem bayağı götürebilirim gibi geliyor bir takım şeyleri. Bakalım o yükseltiler devam etsin. Yok ya, şeye yetmiyor. Biraz daha şey olsa şunu bir, bir daha yükseltirdim. O şu an full halini yine kullanabiliyoruz. Şey iksirden sebep de. Bakalım başka yükseltme yaptığımızda şekiller nasıl olacak? Bunun böyleymiş. Hepsinin renkleri bence tasarımları çok iyi olmuş. Afilli duruyor. Bunu nasıl gözüküyor? Bu da güzel. Bunda daha gelmedi. Ona da gelir. Buna da gelir. Buna da gelecek ama herhalde bir altı ay sonra falan yapıyorlar onu, o tarz şeyleri. Şunu yükselttik zaten. Bunu yükseltilmiş hali. Hepsi renkler tema belli yani. Siyah olacak her şey.
Sonra part iki gelecek muhtemelen renk değiştirmede. Bunlar da siyah dönüyor merak edenler varsa. Ben aslında şeye basıp bunu hızlıca yükseltebilirim de. Yanlış şey de yapmış olabilirim ya. Araştırmayı da yükseltseydim daha rahat hareket edebilirdim sanki. Savaş çekicili, büyü çekici onu kullanacağım çünkü inşaatı şey yaptım. Hero'ları da buradan zaten basıyorum. Buradan da yükseltemiyorum ya. Bu şeyi yükseltmedim diye. Evet, elim kolum bağlandı. Hero'ları da yükseltemiyorum rahat rahat. O zaman size tavsiye abi. İlk etapta kahramanlar salonunu yükseltmekte fayda var gibi duruyor. Ondan sonra şey laboratuvarı yükseltebilirsiniz ki bir takım şeyleri rahat rahat yükseltin, ilerletin diye gö- görünen o yani. Sonrasında büyü fabrikası. Öyle öyle ilerleyeceğiz gibi. Farklı fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Ona göre, duruma göre de belki elmas alır basarım. Başka bir şeyler yaparım bilmiyorum yani. Yavaş yavaş toparlayıp yükselteceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.